Niye biliyor musun? Sen daha lezzetli pişireceğine inanıyorum. Ya Kemter acaba başkan gelecek mi? Ben de sinemada telefon etti işte. Biraz onun için ettim. Baktım sen yoksun, kollarına sıvadı dedim ki galiba <laughs> başkan meşgul.
Yalnız bu da lezzet. Aziz Dede diyor ki benimle gelen bizim akrabamız öğretmen diyor. Bana dedi ki diyor burada bir tane sahtekar biri vardı. Onu buradan kovmuşlar. Ayrılmış buradan. Çorumluların evlerine dolaşıyormuş. Önceleri Hacı Bektaş Derneği çok iyi, başka yere gitmem diye dolaşıyordu. Şimdi orası çok kötü, oraya gitmem diye dolaşıyormuş. İyi diyor. Ben de dedim ki diyor, kimmiş o? Hüseyin Şahin. O burada ya, ne buradası sor dedi ki. Ben sordum, gerçekten öyle gitmiş diyor.
Varsın kolay.
Kendin kayıt yapıyor mu?
Hı. Hünkar aklına gelin hafızın salat. Dedem bugün seni bekle bekle gözüm dışarı çıktı Salih. Benim haberim yok kızım. Belki arkadaşlar söylemişler de dedim. Belki de. Dedim belki Bektaş olduysa gel şunun üstüne bir baksın dedim, biliyor musun? 2-3 gün önce dedi Hüseyin abi bize geldi dedi. Şeyle beraber, İsmail'le beraber. Sefa Efendi'nin hanımı mı, annesi mi? Hastaymış, para toplamışlar Salih abi.
Kim İsmail
Bizim İsmail mi?
Baykal'dan.
Yanlış anlamadıysam.
Başkan demek çok.
Şimdi böyle bir yardım toplama çıktıysa bundan en azından haberimiz olması lazım. Bir derneğimizin bilmesi lazımdı. Dernekteki insanlara söylemek lazımdı.
Dernek namına değil, şunlar kendi namına çekmişler.
Emine Bacı dedi, sizin haberiniz var mı abi dedi. Ben maksat boyumuz görünsün. Yani boy gösterecek Salih abi. Bugün ilgimi çeken bir şey oldu Salih abi. Emine Bacı'yla konuştum da. Kamerayı buraya bırakıyor, kendi gidiyor da saatlerce konuşuyor.
Bunlar şey, böyle
Ana lafa gelse Salih abi.
ön planda kendini göstermeye ne kadar meraklılar bu millet ya. Yani ben bir iş yapayım, işe yarayayım da ne olursa olsun o önemli değil. Ben önde olayım, bir şey olursa da önemli değil, olmaz.
Hadi bırakın kameranın başına, hadi Gazi, hadi kardeş kendini arızalı kaset. Çünkü kimiler var, kimiler yok biliyor musun? Ben kimse dedikodu derler abi. Vallahi bütün programlar seyretmişiz. Bu kadar da güzel çekmişiz. İnşallah kim sorarsa Salih abi şimdilik diyeceğiz ki kaset çekilmemiş, olmuş kaset. Ne yapmış biliyor musun Salih abi? İçinde 4 saatlik kaset vardı. Bitmiş. Bitince geri sarıyor. Başa geliyor.
Eyvah, yeniden başlamış.
Yani kaset bitti. Keşke yeniden başlasaydı, başından başlasa gene neyse. Tam orta yerde sen gazi. Durdur onu, dönen kaseti. Çıkartıp da oradaki kaseti çıkartıp da yanındaki kaseti koyma. Ortada durdur, dayan programa. Konserimizin programı da Salih abi.
O kim biliyor musun?
Aldı beni cebine koydu götürdü dedim.
Gazi Osman'ın torunu.
Sen görmemişsin orada.
Şimdi o çimdi olmayınca benim gözüm karardı. Anahtarı buldum. Ben kendimi biraz zeki sanıyorum. Geldi elini anahtarı, anahtarı buldum.
Sen görmemişsin orada.
Şimdi o çimdi olmayınca benim gözüm karardı. Evet.
Diyeceğim şu araya bulurken Tek gözü Yoksa kafanı uçurur. Dedi getirmiş, kız demiş, Mecnun ben geldim, babam beni sana verdi. Dedi Allah'ını seversen Leyla demiş, ben Mevla'yı duydum, daha seni yok mu oğlum? Dedi, demiş verdim gitti. Ölmüş, çeşmeden susamış da su içecek, orada bir kurbağa görmüş. Kurbağanın yüzünü Allah gibi görmüş. Leyla'm sen misin diyecekken Mevlam sen misin demiş. Tabi keşiş kızını padişahın huzuruna çıkartmış, bu durumu anlatmış. Başka bir ilde bunlar sığınmışlar. O Mecnun da biz çeşme edermiş. Başka bir yerde aşağısı vali konağı, doğru gidersen hastane tarafına. Burada büyük mağaza var dedi. Ali Rıza Efendi'nin mağazası. Oğlu Mustafa var. Zannedersem o çocuk orayı çalıştırıyor. O mağazalar duruyor mu? Orası öyle duruyor mu? Tek katlı mağazalar vardı eskiden. Atatürk heykelini biliyorsun.
Tamam.
Şimdi burası Reşadiye yolu.
Çünkü iki parça olmuş bir taht üzerinde oturarak yorum yapan kadınla mantarların gerçek birleşimi fikri bir hayal dünyasında doğduğunu gösterir.
Bu tarafta hastanesi var şimdi. Ama burada Ali Paşa Camisi, ama bunun önünde sırasında mağazalar var. Tek kat. Oralar duruyor mu öyle?
<coughs> Yok oralar.
Bu heykelcik Anadolu'daki tarihi.
Şurada da heykel vardı. Aşağıda vali konağı. Değişti mi orası?
Oraları yeraltı çarşısı yaptılar. Sen oralara şimdi geçsen sol sokağın ağzına heykelin oradan giriyor mu bu taraftan?